Önünde durduğumuz bu tarihi çeşme, Çanakkale bölgesinde rastlanan 19. yüzyıl çeşme üslubunun tipik bir örneği. Köylüler çeşmenin yapımını hatırlamıyor ne yazık ki. Çeşmenin kesin yapım tarihini veren bir kitabesi de bulunmuyor. Çeşme iki cepheli ve her iki cephesindeki nişler de yuvarlak kemerli. Evet, tahmin ettiğiniz üzere köyün pek çok yapısında olduğu gibi çeşmenin yapımında da Troya'dan getirilen taşlar kullanılmış. Geçmişte birkaç kez restorasyon gördüğü tespit edilen çeşme, 2019'da OPET'in projesi kapsamında yenilenmiş. Schliemann da notlarında bu çeşmeden şöyle söz etmiş. Türkiye'nin her yerinde karşınıza çıkan çeşmeler kadar ilginç ve güzel şey görmedim. Her köyde olmasının yanında yollarda, hatta ücra yollarda bile bulunuyor. Cephesi büyük taşlarla örülmüş, musluk borusu için delinmiş ve yanında her zaman insanların kullanması için zincirle asılmış beyaz metalden bir tas oluyor. Altında yine taştan ve 4-5 sekiden oluşan çanak hazneler yan yana dizilmiş. Böylece su ilk hazneden taşmadan diğer hazneleri doldurmuş oluyor. Bu hazneler hayvanlar için. Köyün meydanında da buna benzer bir çeşme var ve her sabah elimi yüzümü burada yıkıyorum. Dilerseniz siz de ünlü Schliemann'la aynı yerde elinizi yüzünüzü yıkayıp burada biraz soluklanabilirsiniz. Bir sonraki durağımız Etnoköy, yerel tarih evi.